Hala kameraya bak. Arkadaşlar hepinize merhaba. Selamünaleyküm. Bugün dışarıda GoPro'yu deniyoruz. Bakalım İnşallah güzel video performansı verecek. Dayıların yanından geçeceğim. Konuşarak bakalım nasıl karşılayacaklar. O kadar özgüvenimi yitirmişim ki artık birisinin yanından giderken kamerayla konuşamıyorum bile artık. Şimdi hamama gidiyoruz. Biraz güneşi arkamıza mı alsak acaba ya, bilmiyorum da. Bilmiyorum. Buraya kadar geçtiysem bundan sonrasını devam ettirebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar hamama gidiyoruz. Hamamda hepinize çok güzel <laughs> böyle icraatlar yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hamamda görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım hamam şeyimiz devam etsin. Neydi lan? Maceramız. Evet arkadaşlar hamama gelmiş bulunmaktayım. Şuradan gideceğiz bakalım. Bunu şöyle yapsam. Böyle geldik. Bak. Bakalım içeride neler karşılaşacak. Oo, sıcak. Bayağı sıcak. Şimdi şöyle koyalım. Allah siktir. Allah. Yavaş. İnsanlara öldürsün. Çok güzel. Su ılımsı bir şey. Şu. Sıcak. Yani çok güzel. Şu an seni sürüklemek istemiyorum. Sadece biraz beni çek şöyle. Evet. Ben 1.85'im, boyum bu kadar geliyor. Yani tam boyun hizamda. Şimdi atlayacağım.
Bir kere ben bir atlayayım. Ondan sonra sizle beraber atlayacağız. Of. Çok güzel. İnşallah bozulmaz. Of. Bayağı yoruldum. Çok güzel geldi. Arkadaşlar şimdi bir kere daha şey yapalım. Ondan sonra gidelim içeri. Ondan sonra biraz da orayı çekelim. Ondan sonra bir daha yaparız, çıkarız. Dalıyorum. Oh. Bir duş alalım. Şansıma zaten şey de yok. Fazla kişi de yok. Kamerayı açsam acaba şöyle. <laughs> Hadi. Yoruldum var ya. Elim böyle ya.
Oh. Elim böyle yansıtıyor mu? Kamera bakıyorum karışık. Ama işte eğleniyor. Eğleniyor ölecek. Eğleniyor muyuz? Tamam, elim düşürdü. Kulağım tıkandı lan. Of. Bir kere daha atlayalım, öyle gidelim. Atlıyorum. Of, yoruldum. Şimdi içeri gidiyoruz. Çok sıcak. Çok çok sıcak. Anlatamam. Şimdi ben burayı 2 dakikada soğuturum. Dur şu kamerayı biraz soğut.
Gelsin anlayacaksınız. Şu anki ter. Beyler biz burada yapamayız, gel. Yok. Kamera ısındı amına koyayım. Harbi diyorum. Şunu bir soğuk suya sokalım. <laughs> İşte amına koyayım. Dur şunu suya sokayım da çıkalım. Ah, çok güzeldi. Ah. Geldik bizim buraya. <laughs> Hadi çıkalım. Şu abiden ben bir ayran alıp geliyorum. Sağ ol abi.
Öylesine değil mi kaçıyor?
Evet abi video çekiyor, sorun olmaz değil mi?
Bu ne?
GoPro abi. GoPro. <laughs> Sen de çık abi. YouTube'da video çekiyorum abi. İzlenmelerim bayağı.
Öyle mi?
Yani yükselişe geçti.
İçeride çekiliyor biliyor musun?
Ya?
İçeri.
İçeriği çektim komple. Ha, zaten kimse yoktu ya.
Hayır hayır. Sıkıntı değil. Yani buhardan.
Hiçbir şey yok abi. Havuza daldım çıkardım. Attım kamerayı alttan çıkarttım.
Bakabilir miyim?
Bak abi. Şöyle şey var. Arkadaşlar böyle yerlerde mesela şeyler var. Balıklar falan var. Stresinizi falan alıyor. Kaçmayın lan. <laughs> Şuna bak.
Arkadaşlar kamera 10 numara ya. Bak size diyebileceğim tek şey bu yani. Şöyle balıkları çekelim. Bak, bak tiplere bak, tiplere bak. 10 numaraydı. Isınması var biraz. Isınmadı ama çok 10 numara ya. Yani idare edilebilecek şey. Mesela soğuk suya sok, biraz dur, ondan sonra çıkar, 10 numara yani. İçinde su kaldı mı diye şey yapıyor. Böyle içine su alma falan derdi de yok yani. Ben sevdim yani bayağı 10 numara. Baksana şu görüntülere ya. Şöyle şöyle. İki tane ayran bitti ama. İki tane. Of. Çok güzeldi ama ya. Hadi bay bay. Ay, sağ ol. 10 numara var ya. Çok teşekkür ettim abi benim.
Afiyet olsun. Kapıyı da çekin.
Tamamdır abi. Allah razı olsun. Adamlar 10 numara çalışıyor abi. Yani yolunuz Merzifon'a falan düşerse gelin abi yani direkt. Ben size söyleyeyim, buz gibi kola var. 10 numara oluyor. Adamlar seni sarıyor sarmalıyor. Havuzu 10 numara bak, tertemiz. İç mekan 10 numara tertemiz. Ayrıyeten dur. Görüntü gitmesi kanka. Oda veriyorlar sana ayrıyetten. Tek fazla kişi olmuyor. Herkes havzaya falan gidiyor. Gitmeyin abi. Merzifon Paşa Hamamı'na gelin, 10 numara. Bak tertemiz.
Bakıyor diyor. Ha şimdi kaç? 15 lira kola tutsa, 10-10 da şey tutsa, 10, 20, 30, 35, 35, 135, 140 lira falan para tutacak. <laughs> Hadi çıkalım. Çıktıktan sonra konuşuruz arkadaşlar. Hadi eyvallah. Arkadaşlar Paşa Hamamı'na gelmek için böyle şeyler var. Raşit Bey konağı falan var. Şöyle. Tabelalara yaklaştırırsınız arkadaşlar. Münip Hoca Sokak. Merzifon Paşa Hamamı diye yazsanız da çıkıyor yani. Yolları bu şekil. Çok otantik ve çok 10 numara yani. Ben çok felaket derecede memnun kaldım. Fön makinesi olsun, şey olsun. Şunun kenarlarını belki daha iyi ses gelir. Arkadaşlar hamamdan sonra ses kalitesi bu şekil. Yani video kalitesi olsun. Ben ya bayıldım. Yani parasının gerçekten hakkını veriyor. Biraz ısınması var ama abartılacak kadar değil. Yani idare edilebilir. Yani 20 dakika boyunca böyle video çekecek halimiz yok. Yani 10 dakika çekeceğim. 10 dakika sonra, 5 dakika sonra tekrar çekeceğim, örnek veriyorum. 5 dakika içinde soğuyacak bu kamera. Atıyorum buzluğa koyun. Bir 5 dakika dursun. Ondan sonra tekrar aynı performansında devam ediyor zaten cihaz. Şöyle en geniş kamera görüntüsünde. Arkadaşlar 2 tane ayran içtim. Büyük. Bir tane kola içtim, şişe Pepsi. Bir de ayrıyetten şey yaptım. Neydi lan? <laughs> Hamamı da yaptım. Havuza da girdim. Cart curt. Hepsi 145 lira tuttu. 150 bile değil bak. 145 lira para tuttu. Keşke masaj da yaptırsaydım. Onu bir dahaki hafta geleceğim. Artık çok alıştım. Bir dahaki hafta masaja da geleceğiz. Arkadaşlar 10 numarayım. Şu an var ya bak anlatamam size. O kadar 10 numara geldi ki yani. Hamam. Gerçekten yani ben çok beğendim. Merzifon'da Paşa Hamamı diye yazın arkadaşlar, çıkar. Arkadaşlar bu arada görüntü kalitesi yani hiçbir zaman için bozulmuyor. Bakın. Şöyle biraz çekeyim. Bak. Yani sarsılma da yok anasını satayım. 10 numara çekiyor abi. Diyecek bir şeyim yok. Şimdi güzel bir manzarayı bırakıyorum size. Ondan sonra videomuza veda ediyoruz. Arkadaşlar şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Anne. Anne hamamdan çıktım ya. 100 lira hamam olmuş, 50 lira masaj olmuş, 50 lira da kese olmuş.
Tamam, kaç para verdin?
145 verdim. Ben sadece hamama girdim. Havuza girdim, hamama girdim. Ondan sonra iki tane ayran içtim. Büyük. Bir tane de kola içtim. Orta boy. Kızın yaşında utanmıyorsun değil mi? Vallahi.
Ne? Ne yaptı da?
Ha? Ondan.
Ya kızım bırak sen şunların lafına bakma.
Tamam.
Sen anne sen uyurken o kızlara bakıyor.
Bunlar bizi aramızı kapat.
Aa bu. Allah yüklenmiş annem de tek koltukta oturuyor. <laughs> Ulan anne video yaptım 10 numara oldu.
O parayı bana versen de ben seni keselerdim.
Yavaş. Ha?
O parayı bana versen ben seni keselerdim.
Ha öyle olmuyor işte. Oranın verdiği bir anne sana yemin ediyorum. Havuz tam istediğim gibi. İçeri felaket sıcak ya. Soğuk suyu, buz gibi soğuk suyu sıkıyorum böyle. Döküyorum habire durmadan böyle 10 numaraydı.
Ne?
Bir şey söylemek istiyor musun kanalıma? Belki video patlayacak.
Hmm.
He hı.
Vallahi izleyenlere selam.
<laughs> Başka halde? Ama abone olsunlar ben de söyle daha.
Tabii abone olsunlar benim bir tanecik oğluma.
1000 abone oluyor parayı kazanacağız. <laughs>
Bir tanecik oğluma abone olsun.
Aklını sikeyim aklını. Bunun da aklını sikeyim.
Arkadaş ya Kur'an çarpsın bir abone olun tamam mı? Şu YouTube'u bir büyütün. <laughs> Adama çarpıyor bak.
Yavaş Muharrem adam.
Adama da konuş.
Arkadaşım.
Ha. Allah yüklen. Böyle biz arkada oturuyor anne. <laughs> Arkadaşlar abone olun da babam şey yapsın kudursun. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Anne bir şöyle yapsan. <laughs> Hadi bay.